Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Bu videomda eğitim setlerime başlamadan önce Sublime Text 3 kurulumundan bahsedeceğim. Sublime Text 3 kurulumundan bahsedeceksin diyor olabilirsiniz. Yani kurulumda nasıl hızlı kod yazacağımızdan bahsedeceğim. Yani hangi eklentiler gerekli. Bunlarla ilgili bir video olacak. Hemen kurulumuna geçelim. Sublime Text 3'ümüzü Google'dan Sublime Text 3 diye aratarak kendi web sitesinden indirebilirsiniz. Ben zaten indirmiştim. Şu anda Add to Explorer Context Menu diye bir seçeneğimiz var. Bu seçenek bize şunu ifade ediyor. Biz hemen seçeneğimizi seçelim. Adobe Photoshop'uma sağ tıkladım. Güçlü kurulum kaldırma diye bir seçeneğim var şurada. Yani bu sonradan bilgisayarıma yüklediğim bir program sayesinde gelmiş bir seçenek. Yani bu da bana öyle bir seçenek sunacak. Bunun seçeneği ise Sublime Text 3 ile çalıştır gibisinden bir seçenek olacak. Ben bu yüzden bu seçeneğin bana lazım olacağını umuyorum ve tiki işaretliyorum. Ve şu anda kurulum tamamlandı. Şimdi Sublime Text 3'ümüze geçip gerekli ayarları yapabiliriz. Şu anda bende ilk defa kurulduğu için böyle çıkıyor. Yani siz sonradan ayarlar yapmış olabilirsiniz. Ben ayarlarımı daha ilk defa yapacağım. Yani sizlere göstererek yapacağım. Hemen eklentimizin kurulumuyla başlayalım ve gerekli dosyaları blogumdan alalım. Tayfunguler.org adresine girerseniz yazısını yazdım zaten. Sublime Text 3 kurulumu ve hızlı kod yazma diye. Eğer bulamazsanız arama butonundan aratabilirsiniz. Burada bir link verdim. Bu linki yeni sekmede açalım. Ve buradaki kodumu kopyalayalım. Yani Sublime Text 3 seçeneğinin seçili olduğuna emin olun. Ben linkte seçili olarak verdim ama siz de yani o konuda dikkat ederseniz hata almamamıza yarayacaktır. Bunu kopyaladım. Sublime Text 3'üme geçiş yaptım ve View seçeneği altından Show Console'u seçtim. Ve şu anda böyle bir pencere açıldı. Bu pencereye kopyaladığımı yapıştırıyorum ve Enter'a tıklıyorum. Şu anda Sublime Text 3 bizim için birkaç indirme yapacak ve onları kuracak. O indirmelerin bitmesini bekleyelim. Ve şu anda indirmemiz bitti. Yani buraya çarpı işareti koymuş ama burada bana indirmen, yani yükleme işlemimiz tamamlandı. Sublime Text 3'e rest atın diyor. Tamam diyelim. Dediğini yapalım hemen.
Ve şu anda tekrardan Sublime Text 3'ümüze geçiş yaptık. Şimdi CTRL Shift P'ye tıklayarak bu penceremizi açalım. Bu penceremizi install yazalım ve install page yazana tıklayalım. Bizim için tekrardan bir pencere gelecek ve şu anda geldi. Buraya Emmet yazalım ve tıklayalım. Ve şu anda bizim için kurulumunu yapıyor. Yani burada gördüğünüz gibi loading diyor, yükleniyor diyor. Please wait, lütfen bekleyin diyor. Biz de bekleyelim. Ve şu anda successful dedi ve indirmemiz tamamlandı. Şimdi bir testimizi yapalım. File diyelim. New file ve buraya nokta Tayfun diyelim. Ctrl E tuşuna tıklayalım ve gördüğünüz gibi div class Tayfun diye oluşturdu. HTML 2 nokta üst üste ve 5 diyelim. Ctrl E yapalım ve gördüğünüz gibi HTML etiketlerimiz, yani genel etiketlerimizi de oluşturdu. Bu videomuz bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.